Kesinlikle Tayyip Erdoğan bu zamana kadar gelmiş geçmiş en kötü başbakandır, cumhurbaşkanı.
Sen şunu bana verir misin? Sen ne diyorsun kardeşim? O bir tane, bir tane. O olmazsa var ya biz ne ekmek bulabiliriz, ne su bulabiliriz. Kurban olayım onu doğuran anaya. O olmasaydı ha buraya gezebilir miydik he? Allah rızası için söyleyin bakayım. Daha ne etsin adam? Adam daha ne etsin size? Kurban olayım onu doğuran anaya. Kurban olayım onu veren.
Eskiden nasıldı Türkiye?
Eskiden bomboktu uşağım. Çöpler ha böyleydi. Kuyruklar vardı. Ben 57 yaşına karıyım. Ben Rizeliyim, Güney Sudan'ım. Hani benim o hemşerim diye demiyorum. O geldi, güneş doğdu uşağım. Cumhurbaşkanı geldi, herkes rahat etti. Eğer ki ona kim kem gözle bakıyorsa gözleri kör olsun. Cenab-ı Allah'ım herkesin kursağına onun ekmeği var oğlum. Kimse ihanet etmesin Cumhurbaşkanımıza. Allah hışmeder uşağım, hışmeder. Hışmeder kim ondan dert yanıyorsa Cenab-ı Allah ona hışmeylesin.
Tamam.
Günahtır günah. O gelmiş geçmiş Cumhurbaşkanların Cumhurbaşkanıdır. Şeyin zamanına neydi? O bir tane kukla bir adam var. Ha bu kadar vardı çöpler oğlum. Dullar aç kalıyordu dullar. He? Hemşerim diye demiyorum. Bir tek şey diyorum. Onu yaradan Mevlam'a hamdolsun. O olmasaydı biz ölürdük uşağım. Ölürdük, ölürdük.
Mesela
He? Kaçtı, CHP kaçtı FETÖ zamanına. He? Kıyıdan köşeden kaçtı gitti. Onca şehit verdik. Gene veririm. Benim uşağım Şırnak Sülepi'ye askerdir şu anda. Ha bu kadar boyu var. Ana dedi, ben dedi askerliğimi edeceğim dedi, sonuna kadar geldim mi de dedi olacağım şey. Rütbeli asker dedi, ben gitmeyeyim o gitmesin. Kim Türkiye'yi koruyacak dedi ya. Cumhurbaşkanımıza feda olsun. Üç uşağım var, yoluna feda olsun. Dünyamıza Rabbim şifa versin. O olmasa oğlum aç kalırık, aç.
Peki 15 Temmuz sizce tiyatro muydu?
Ne tiyatrosu uşağım ya? Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Ölmüştük. Cumhurbaşkanımız demeseydi, dışarı çıkın milletim demeseydi, haber vermeseydi, duyacak mıydık onu? He? Allah razı olsun gençlerimizden, yaşlılarımızdan indiler aşağı, kurtardılar da dünyamızı.
Ülkemizi. Cumhurbaşkanından laf etmeyin. Ok bir tane. Gelmiş geçmiş uşağım tek adam. Allah onun saçının telinden ha bu topuğuna kadar zaval vermesin.
Neden bu kadar seviyorsunuz Cumhurbaşkanımızı? Yani
Uşağım sana diyorum da o geldi diyorum.
eskiden mesela hastaneler ne?
Hastaneler oğlum leşti leş. Kuyruklar buradan ta Eyüp'e kadar gidiyordu. Şimdi ne oldu? Özel hastane gibi oldu. Tertemiz, lavabolar temiz, insanları bile değişti. Sana hürmet ediyorlar. Cumhurbaşkanımın sayesine, Recep Tayyip Erdoğan'ın sayesine oğlum. Kimse ondan laf diyemez, Allah hışmeder. Allah onu oğlum var etsin. Allah ona sağlık versin. O olmasa yürüyemeyiz kızım. Ha buralara gezemeyiz yavrum. Deseler ki asker, yemin ediyorum. Önden beni alsınlar. Oğlum Şırnak Silopi'ye asker. Vatanı milleti için feda olsun. Cumhurbaşkanıma benim abu canım. Kur'an hakkı için feda olsun.
Tamam, eyvallah, eyvallah.
Ben onun için avu canımı vermezsem üç oğlumun cenazesini göreyim. Ona can kurban oğlum, niye biliyor musun? O babası Türkiye'nin. Bir de yurt dışına da yolluyor oğlum. Yurt dışına da tırlarla erzak yolluyor. CHP bunu eder miydi uşağım? Ne ederdi? Kasasına koyardı da Cumhurbaşkanımız oralara bile yolladı da. Oralara bile yolladı. He? He? Ne yaptı? CHP ne yaptı? Bir tane elini deyin bana bakayım. Kedilere mama istiyorum, yollamıyorlar oğlum. Aç kalıyor kediler ama Eyüp Belediyesi, Ümraniye Belediyesi yolluyor. Benim Cumhurbaşkanımdan Allah razı olsun. Onu var eden Allah'ıma hamdolsun. Gene o gelsin.
Gel, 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 gel üstad, gelsene.
Kimse gelmesin başımıza, o dursun. Ondan ihanet eden. Bak oğlum.
Hayır, beni de çekin. Hayır, tamam, tamam, beni de çekin.
Ondan bak oğlum.
Hayır, beni de çekin diyorsan söyle. Hayır, beni de çekin diyorsan bak kim fakir?
Hiç de değil.
Hayır, bir dakika, beni de çekin.
Ben fakir değilim. Çek beni. Ben fakir değilim. Ben fakir değilim uşağım. Ben fakir değilim. O Cumhurbaşkanımız düşkünün yanında, tamam mı? O herkesin yanında.
Hayır, bir dakika, lafınızı böldüm. Bir dakika, lafınızı böldüm. Bir dakika, bir saniye.
Cumhurbaşkanıma kimse laf edemez.
Ablacığım bir saniye, lafınızı böldüm.
Edemez.
Beni de çekin diyen varsa buyursun gelsin. Ben soru soracağım madem. Gel, gel.
Daha adam ne yapsın?
O zaman geleceksin.
Hastaneleri.
Oradan konuşmayla olmaz.
Oğlum, oğlum.
Oradan konuşmayla olmaz. Geleceksin o zaman.
Hastanelerde kuyruk bekliyorduk, kuyruk.
Bu mikrofon sadece ablamın değil yani.
Sabahın üçünde millet gidiyordu da.
Sabaha kadar oraya kuyruk bekliyordu hastanenin kapılarına. Şimdi bekleyen var mı oğlum? Kimse dert yanmasın. Allahu Teala hışmeder. Kim Cumhurbaşkanından bir şey diyorsa, ihanet ediyorsa Allah da ona ihanet eder.
Eyvallah. Tamam. Tamam sen sakin ol. Tamam. Tamam. Tamam sen sakin ol. Tamam. Eyvallah.
Allah Cumhurbaşkanımı başımızdan eksik etmesin.
Tamam sen sakin ol. Tamam. Allah razı olsun. Sen sakin ol. Şimdi sevgili izleyenler.
Sizden de Allah razı olsun.
Eyvallah.
Çekin oğlum benim canım Cumhurbaşkanıma. Üç oğlum feda olsun.
Tamam ben alkışlıyorum ablayı. Ben